Selam arkadaşlar. Bugün arabalardan ev yapıyoruz. Hadi başlayalım. Erdem, ne yapıyoruz bugün?
Arabalardan ne yapıyoruz?
Anlayamadım, dönüyorsun çünkü.
Arabalardan ne yapıyoruz?
Evet, arabalardan ev yapacak Erdem bugün.
Bak bak.
Başlıyoruz. Ay dikkat et, kafanı çarpacaksın. Hadi başlıyoruz ama. Ev yapma zamanı bugün.
Ya sonra ben söyleyeyim mi? Öyle.
Sür. Şimdi ev yapıyoruz hadi. Vay canına, çok hızlı. Tamam. Nasıl ev yapmayı düşünüyorsun Erdem? Burada bir sürü arabamız var. Buraya da koyduk bir sürü araba.
Abi kedisi çıkıyor.
Hadi başlayalım artık. Erdem.
Bak sonra kedisi tadını yapayım.
Önce çatısını yapıyor. Çatısı öbür taraf olsun Erdem. Ben buradan çekiyorum ya, bu taraf aşağısı olsun, tamam mı? Çatısını oraya yap. Yukarısı çatısı olsun. Evet. Büyük bir ev yap ama, tamam mı? Çok büyük olsun. Şimdi önce çatısını yapıyor Erdem. Yardım edeyim mi ben sana?
Bak. Bu.
Evet.
Bak şunu ben takayım mı?
Takalım. Hmm, çekici. Hadi başlayalım şimdi. Evet.
Bak.
Çekici oluyor. Mater, evet. Mater çekici değil mi?
Hı?
Hadi şimdi çatısını yapıyoruz.
Ee, bu da bir.
Çatısını yapıyoruz hadi. Başlıyoruz çatısını yapmaya. Ters oluyor bence. Çatısı şöyle olacak bakın. Evet. Şimdi devam et. Şimdi arabalardan çatısını yapıyoruz evimizin. Daha sonra da evi yapıyoruz. Burada arabalar var. Ben sana vereyim mi böyle? Al. Otobüs de vereyim. Nasıl bir ev olacak acaba? Burada itfaiye vereyim.
Şey daha küçük olabilir.
Daha küçük araba mı? Tamam, sen seç.
Yok şunlardan.
Onlar çok küçük. Onlardan oynamayalım. Tamam, onu alabilirsin. Evet. Bence üçgen bir çatı yapalım, tamam mı? Sonra da gövdesini yapalım.
Bu işte.
Evet arkadaşlar, çatısını yaptık. Şimdi aşağı ev kısmını yapıyoruz. Böyle büyük bir kare yapacağız. Hadi Erdem, şimdi büyük arabalardan yapıyoruz, tamam mı? Önce hangi arabayı koyacaksın?
Şunlar.
Büyük arabalardan yapıyoruz.
Önce şunlardan.
Büyük arabalardan yapıyoruz anneciğim. Büyük arabalardan.
Söyleyeyim ben de.
Şimdi önce kamyonumuzu koyuyoruz.
Ben bu araba burada mısın?
Bozulmuş mu?
Hı?
Hmm. Şimdi evi büyük arabalardan yapıyoruz. Çatısını küçük arabalardan yaptık. Evet. Ay çok güzel oluyor Erdem. Evimiz şekillenmeye başladı bile. Evet, bir tane daha koy bence buraya. Çöp kamyonunu koy Erdem buraya. Çöp kamyonunu koy. Onun önüne sonra böyle kapısını yapmak için dönelim. Çöp kamyonunu koy Erdem.
Bunu bunu bunları mı yaptın?
Hayır, çöp kamyonunu koy önce. Onlardan kapısını yaparız, tamam mı?
Tamam.
Ya da küçük arabalardan yaparız.
Ya da bunlardan.
Şimdi çöp kamyonunu koyar mısın Erdem?
Ya da bunlardan yaparız ya. Ders sabahını da bunlardan yaparız.
Tamam, çöp kamyonu şimdi kamyonda sıra.
Ya ya da ondan ondan.
O çok büyük olur, o çok büyük olur.
Hayır ya, bunu koy.
Hmm, tamam, onu koy.
Suy.
Şimdi tır, tırda sıra. Şimdi hangisini koyuyorsun?
Hadi tıklayalım.
Evet, çok güzel oluyor. Harika bir ev oluyor. Çöp kamyoneti. Şimdi yukarıya doğru koy, tamam mı? Kırmızı arabamız.
Burada beyaz da yap.
Evet. Baş. <laughs> Çok güzel. Şimdi ama burası olmadı biliyor musun? Yukarıdan başla bence yapmaya. Şuradan başla. O zaman denk gelir. Yoksa böyle olmayacak bak. Yamuk olacak. Yukarıdan koymaya başla. Evet. Ay çok güzel oluyor Erdem. Şahane bir ev oluyor. Harika. Evet, Barbie arabamızı da koyuyoruz. Barbie arabanın yönünü öbür tarafa çevir Erdem. Ters çevir. Evet öyle. Tamam. Çok güzel oldu. Şimdi kapısını yapalım. Kapısını da küçük arabalardan mı yapalım?
Ben de işte bunu bunlardan yapmak lazım.
Tamam.
Ne böyle?
Hayır, içine yapacağız, içine. Şuraya yapacağız. Evet. Aa, çok güzel oldu. Kapısı. Şuradaki küçük arabalardan da penceresini yapalım mı? İçine pencere yapalım mı küçük arabalardan? Çok güzel olur bence. Pencere yapalım küçük arabalardan.
Önce şu, şu tarafı bir yapayım.
Bence kapısına iki tane daha koy. Biraz daha büyük olsun. Koymayacak mısın? Ya da onu da yol yap önüne. Kapısının önüne yol olsun. Tamam mı?
Yok ya, şöyle ben ders yapmayı düşündüm.
Garaj mı?
Şöyle.
Hmm, tamam.
Bak bu, bak burada değil işte, burada burada da beyaz gibi oldu.
Tamam. Şimdi küçük arabalardan da şuradaki küçük arabalardan da pencere yapalım yukarısına. Tamam mı? Hepsini oraya koyalım mı küçük arabaların? Oraya da olabilir pencere. Evet.
Küçük arabalardan yapalım. Birkaç tane birden al. Evet öyle al. Götür oraya. Ayağına dikkat et. Şimdi de evimize pencere yapıyoruz. Çok güzel, harika, büyük bir ev oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Sence nasıl oluyor Erdem? O kadar yeter bence Erdem. Düştü bak. O kadar yeter.
Bu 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 bu.
Onları dök, tekrar alırsın pencere yetmezse. Şimdi pencere yapma zamanı. Çatısına pencere yapıyoruz. Sonra içine de yapacağız pencere. Evet. Başla bence onları yapmaya Erdem. Erdem pencere yapıyor çatısına. Ne yapıyorsun? Hı? Erdem? Pencere yapıyoruz.
Sen de ye.
<laughs> Evet. Hadi yap. Devam et. Tamam, içine de yapalım. Oradan oyuncak getir. Şurayı içine de yapalım.
Hı?
Şimdi içine de yapıyoruz. Evet arkadaşlar, evimizi bitirdik. Burası şahane bir ev oldu. Pencerelerini yaptık. Evimiz çok güzel oldu. Erdem bana bakar mısın? Nasıl oldu evimiz?
Diyorlar.
Çok güzel oldu. Anlat bakayım neler yaptık evimize? Orası neresi?
Sadı.
Nesi?
Sadı.
Çatısı. Evet. Yanındaki ne?
Pende yediler.
Penceresi. Evet. Buralar ne? Şuralar. İki tane.
O yüzden değişik yaptık. Bak bu tarafta sonra tam ya bu tarafta tam tam.
Evet. iki tane pencere yaptık. Sonra buraya ne yaptık? Şuraya.
Yapayım mı?
Evet.
Bak o tarafa o taraf sağ sağ tabu yaptık. O tarafta yağ tabu yaptık.
Evet.
O tarafta iyi değil.
Burası eve giriş kapısı. Burası da garaj kapısı. Çok güzel bir ev oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay yap Erdem. Bay bay de. Bay bay de.
Bye bye.